Of! Ya bu da kafa ya. Yeter bir dur, dur düşünme artık, düşünme. Savaş bak bırak, kalbini kırarım.
Mektubun gerçek sahibini buldum.
İyi. Allah mesut etsin, bana ne?
Bana yazılmamış.
Bak Savaş, bir kere konuşacağım ve bu konu kapanacak. Peşimden gelmeyeceksin. Sen yoluna, ben yoluma.
Benim de söyleyeceklerim var sana.
Dinle. Bak ben seninle ilgili bir kırılma yaşadım, tamam mı?
Tamam.
Bak bir yanlış anlaşılma olmuş, eyvallah. Ama ben bunu düşünüp durmak istemiyorum. Ya sen de anlayışlı ol biraz. Yoruldum.
Ben konuşabilir miyim artık?
Konuşunca ne değişecek ki? Ya bundan sonra seninle dost ya da arkadaş olabilir miyiz? Bence hiçbir şey olamayız.
Gerçekten benim ne hissettiğimi biliyor musun? Bu söylediklerim sana saçma gelebilir. Kafanı karıştırabilir. Ama o mektubu senin yazmadığını öğrenince gerçekten yıkıldım ben Nazlı.
Güneşe baksa.